Hayalindeki Sezai. Muchas gracias.
Ay bu ne? Ay Ahmet Kural yapacağım diye yola çıkmış. Mumcu Onur yapmış. Ay korktum vallahi. Ay altıma işedim korkudan. Ay.
Anne, ya sen gerçekten altına işemişsin.
Suyum geldi. Ben doğuruyorum galiba.
Dostlar, yetişin, Yetişin, anam doğuruyor.
Ay, ay doğuruyor.
Ne? Doğuruyor mu? Allah'tan başka bir şey dileseydim ya lan.
Yetişin, açılın şöyle açılın.
Yetişin.
Ah, ah.
Burundan al, ağızdan ver, ağızdan al, burundan ver. Şaşırt vücudu, şaşırt vücudu.
Keşke dileseydim.
Yakala.
Lan götürmeyecek misiniz onu?
Acelemiz var, uğraşamayız aranızda.
Allah Allah, Hadi hadi, ver, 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 ver.
Hadi hadi.
Gel, gel, gel. Arkadaşım, Hekim Bey nerede? Anamız doğuracak, çok acil.
Vallahi hastanede bir tane doktor var. O da ben işe girdim gireli buradan hiç geçmedi. Halle kuyruklu yıldızı gibi 75-76 yılda bir geçiyormuş.
Ulan bana ne nereden ne zaman geçtiğinden, nerede bulabiliriz bari onu söyle.
Arkadaşım bahane artistlik yapıyor. 9 aydır hamile olan kadını son dakika yumurta ağzına gelince getiriyor. Yumurta ağzına gelince benzetmesi de birebir oturdu ha.
Ulan inşallah Divriği'de senden bir tane vardır ha. Abi yürü bulalım şu doktoru.
Ana hekim bakmaya gidiyoruz.
Doğurmayacağım lan ben. İyiyim ben, istemiyorum. Ben bunları hamileyken 2 kere taş düşürdüm. Bu belki bir işaretti ama ben mesajı alamadım. Bunları doğurdum, taşı düşürdüm. Keşke bunları düşürüp taşı doğursaydım.
Keşke ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya, doğacak Sabi'nin rızkına da göz dikerler. Gel biz seninle bir sponsorluk anlaşması yapalım. Doğacak çocuğun adının önüne 5 yıllığına büyük Hilmi getirelim. Hem çocuğun masraflarını karşılar, sevap alırım. Hem reklamım olur, hem de yardımım altında ezilmemiş olursunuz. Böylece herkes kazanmış olur. Yalnız sözleşmeye opsiyon koyarım. Çocuk bunlar gibi salak olmazsa uzatırım sözleşmeyi. Teklifimi iyice değerlendir, acele etme. Bir de böyle düşün. Ya sen ne bekliyorsun hala? Hadi hadi çabuk. Çabuk. Doğumhane nerede? Burada. Ondan ben öğreteceğim sana.